Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Bosch bulaşık makinesi üst kapak nasıl açılır onu göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar burada e, ilk yapmanız gereken bu arka tarafında klipsler oluyor. Onları düz tornavida yardımıyla. Bakın eskilerde burada vida olur. Vidaları sökersiniz, itersiniz, kapağı çıkar. Ama bunlarda vida yok. Şu şekilde göstereyim. Bakın şurada. Bu. Burada tırnakları var. Oraya sokuyorsunuz. Tırnağı içine hafif kandırdıktan sonra itiyorsunuz bu tarafa. İki tarafta sağlı sollu. Burada var. Şimdi çıkartınca göstereceğim zaten size arkadaşlar. Yani sonra bu şekil hafifçe vuruyorsunuz arka tarafı kurtardığına emin olduğunuz zaman. Bu kapak geri doğru gidiyor. Sonra kurtardığına emin olduğunuz zaman bu şekilde itiyorsunuz arkadaşlar. Sonra kaldırıyorsunuz. Evet arkadaşlar bakın. Evet arkadaşlar, bu makinemizin üst kısmı. Bu ağırlık boştadır. Böyle konulmuştur. Ağırlık yapması için içi taş dolu. Burada zaten yani yukarıdan görebileceğiniz fazla bir şey yok zaten. Bunlar elyafları sıcak dağıtmasın diye. Bu şekilde dediğim yerler buralar arkadaşlar. Daha önce yanlış açtığımdan sonra bak kırılmış. Normalde buradan alttan dediğim gibi şura vardı bakın. Şuradaki tırnak içine geçiyor. Şimdi bunu ittiğinizde buradan çıkıp geri gitmesi lazım tırnağa. Buradan da kapakları göstereceğim. Bunlar arkadaşlar evet. Kızaklı sistem. Bakın. Az önce tornavidayı şöyle koyabilsek. Evet arkadaşlar, tornavidayı soktuğumuz yer buraya, yani burayı itip bu tırnağı o boşluktan çıkarmamız lazım. Sonra ön taraftan şöyle vurduğumuz zaman geri kızaklama bir şekilde şuradan da çıkar. Ama bu ve yukarıdaki tırnak, iki tane tırnağı var. Bunları çıkarmamız lazım. Yani o tırnaklar buraya geçiyor. Alttan geçiyor arkadaşlar. Bakın altta boşluk var. Boşluktan giriyor. Buradan parçası çıkıyor. Evet arkadaşlar, yani altta yaptığımız hareket bu. Şu. Bir yakından göstereyim, biraz bozuluyor.
Evet. Bu hareket. Buradan alttan sokuyoruz. Bu hareketi pıt attırıyoruz tırnağını yukarı doğru. Takarken basit arkadaşlar. Yine aynı şekilde yerine böyle koyuyoruz. Geriden koyuyoruz arkadaşlar. Sonra bu tırnağın oturmasını bekleyeceksiniz. Şöyle yavaşça arkadan bakın, oturduğunuz zaman bunu elinizde tık diye vurduğunuz zaman o man, e, tırnaklar yuvaya tık diye geçiyor. Kendinden otomatik geçiyor. Tornavida burada lazım değil. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Takipte kalın.